Bugün ÜNİAR açıklandı. Gerçekten teşekkür ediyoruz Üniarcılara. Çünkü erken açıkladılar, iyi zamanda açıkladılar. Çok teşekkür ediyoruz. Biliyorsunuz arkadaşlar 2016'dan beri yapılıyor ÜNİAR ve öğrenci memnuniyet anketi. Şimdi burada önemli olan üniversitenin iyiliği falan değil. Hocam bu üniversite iyi mi diye soruyorsunuz ya. Ben de diyorum ki ölçünüz ne? Neye göre ölçeceksiniz? İşte bir ölçü vermediğiniz zaman şu üniversite iyidir lafı, bu üniversite kötüdür lafı havada kalıyor. Biz ne yapıyoruz her zaman? Üniversitelerin sıralamasında bir kriter koyuyoruz değil mi ortaya? Mesela URAP'ta ne yapıyoruz arkadaşlar? Akademik başarıya bakıyoruz. Ama ÜNİAR öyle değil. Üniar'da öğrenci memnuniyetine bakıyoruz. Yani öğrenci o okuldan memnun mu değil mi? Tabii ki 6 tane kriter var. O kriterleri de birazdan göstereceğim size. Ama önemli olan öğrencinin okulundan memnun olup olmaması. Ben birinci sırada Üniar'a bakıyorum. Yani ben tercih danışmanlığımda bir öğrenci anne babasıyla bana gelip de bu okulu yazayım mı yazmayayım mı dediğinde ilk baktığım sıralama ÜNİAR. ÜNİAR geçen sene aslında rektörlerin ya da idarenin karnesi. Rektör eğer öğrencilerle ilgiliyse, öğrencileriyle ilgileniyorsa, yönetimi öğrencinin isteklerini yerine getiriyorsa, hani ellerinden geldiği kadar öğrencilerin yanında oluyorsa öğrenciler kesinlikle Üniar'da okullarına yüksek puan veriyorlar. Ama yönetim eğer öğrencilerin yanında durmuyorsa, kampüste imkanlar iyi değilse öğrenci notunu düşük veriyor tabii ki. O yüzden dediğim gibi okuyan öğrenciler, bu sıralama okuyan öğrenciler arasında yapıldığı için de bence güzel bir sıralama. Bir de bunun güzelliği şu, bizde sürekli bu tip araştırmaları yapmak çok zordur. Devamlılık arz etmez bizde araştırmalar. 3-4 sene yaparlar sonra bıkarlar giderler. Ama Üniarcılara teşekkür ediyorum. 2016'dan beri düzenli bir şekilde devam ediyorlar. İşimizi çok kolaylaştırıyorlar. Bize güncel bilgiler veriyorlar okuldan. Bakın bu bilgiler güncel bilgiler. Her zaman söylüyorum, anne babanızla tercih yaparken onların 90'lardakilere bakıyorsunuz ya da hani formasyonları 90'lı yıllarda oluşmuş. Dolayısıyla mesela 90'lı yıllardaki iyi üniversitelerin hala öyle devam ettiğini zannediyorlar ama maalesef her şey değişmiş olabiliyor. İşte o yüzden ÜNİAR bizim için çok çok önemli. Benim için şahsen önemli. Bu arada Üniar'ın bu kadar yaygınlaşmasında çorbada birazcık da tuzum olduğunu düşünüyorum. Hani ben bu kadar bahsetmeden önce ÜNİAR bu kadar gündemde değildi. Fakat biz gündemimize alıp hani duyurduktan sonra artık herkes Üniar'a bakmadan tercih yapmaz oldu. Bu da güzel bir şey. Şimdi ÜNİAR açıklamalarına bakalım. Devleti ayrı sıralayacağım, vakıfı ayrı sıralayacağım. Vakıf sıralamasını sonra yaparız. Önce bir devlete bakalım. Bu sene İzmir Yüksek Teknoloji birinciliğe geri döndü. 2 sene önce birinciydi. Geçen yıl Yıldız'a kaptırmıştı. Tekrar geri döndü. İYTE 229 kişiyle yapıldı anket. Okulda öğrencilerle 532 puanla en yakın rakibine 12 puan takarak A plus aldı ve en yüksek memnuniyet getiren üniversite oldu. Yani İzmir Yüksek Teknoloji geçen yılın öğrencilerinin en beğendiği üniversite oldu. İkinci sırada Abdullah Gül var. Abdullah Gül her zaman ilk 3'te, her zaman ilk 5'te. Uzun zamandır, belki de 2016'dan beri. Hatta Üniar'ı belki de hiçbir üniversitenin haberi olmadan Abdullah Gül Üniversitesi'nin öğrencilerin radarında olan bir tane ankette. Her zaman burada aktifler. 188 kişiyle yapıldı. 520 puan aldılar. Onlar da A+ Üçüncü sırada Ege Üniversitesi. Biliyorsunuz Ege Üniversitesi'nin kampüsünü çok seviyorum. Benim birinci sırada kişisel sıram ODTÜ, ikinci sırada Ege vardır. Kampüsünü de çok severim. Ege'de her bölümde okunur derim. O da 441 öğrenciyle belki de en fazla öğrenci gerçekten 441, 586'lar falan var arkada. Bayağı bir öğrenciyle yapılmış. 510 puan almış. Tebrik ediyorum kendisini. A+. Yani 3 tane üniversitemiz geçen sene A+ oldu arkadaşlar. 500'ün üzerinde, 510'un üstünde puan aldı. Bu 3 üniversiteyi de tebrik ediyoruz. 3 tane de A alan okulumuz var. Yıldız Teknik 396 kişiyle yapıldı anket. 508 alındı. A aldı. İstanbul Teknik Üniversitesi biliyorsunuz marka üniversitemiz. Yıldız'da marka olmasına ramak kaldı. Yıldız birincilikten düştü ama yine de ilk 5'te gördüğünüz gibi. İstanbul Teknik 5. 300 öğrenciyle yapılmış anket. 492 puan almış. A almış o da harf olarak. Galatasaray Üniversitesi 177. Zaten Galatasaray küçük bir üniversite arkadaşlar. 3500 öğrencinin olduğu küçük bir üniversite. 177 kişi bence yeterlidir istatistiksel açıdan. 489'da o almış. Bu da A. Yani bu 6 tane üniversite yüksek puan alan üniversitelerimiz. Şimdi B'ye bakalım. B alanlara bakalım. Erciyes 7. sırada 479 puanla. Çanakkale 18 Mart 9'da. Gebze Teknik, pardon Çanakkale 18 Mart 8'de. Gebze Teknik 9'da. Süleyman Demirel 10. sırada. Süleyman Demirel iyi yükseldi. Buralarda değildi. Daha aşağılardaydı ama 10. sıraya girdi. İlk 10'a girdi. Tebrik ediyorum kendisini. Ordu Üniversitesi son 3-4 yıldır sürekli ilk başta, ilk 15'lerde falan. Tebrik ediyorum Ordu'yu ve gerçekten öğrenciler memnun Ordu'dan. İşte bu rektörün başarısı. Kim ne derse desin ben Üniar'daki başarıyı rektöre yazarım, okulun idaresine yazarım. Yani okulun idaresi öğrencilerle ilgileniyorsa yüksek puan alıyor. İlgilenmiyorsa da düşük puan alıyor. Yani bir okul burada düşük puan alıyorsa bilin ki okul idaresi öğrencileri sallamıyor, ilgilenmiyor, onların sorunlarına çözüm üretmiyor. Net. 12'de Konya Teknik var. Tebrik ederim, yeni bir üniversite olmasına rağmen Hacettepe 13.lüğe düştü. Hacettepe daha yukarılardaydı aslında ama işte dediğim gibi okul çok kalabalık ve yönetim de demek ki okulla çok da fazla ilgilenmiyor. Bartın 14. sırada. Tebrik ediyorum. Yükseliyor Bartın'da. Bartın ilk 15'lere girdi. Akdeniz düşüşte olan bir üniversite. Normalde çok iyi bir üniversite. Hani daha yukarılarda alması gerekiyor ama rektör maalesef istediğimiz performansı göstermiyor. Birazcık da böyle hani medyatik bir şey var aslında, bir rektör var ama öğrencilerin sorunlarıyla demek ki yeteri kadar ilgilenmiyor. İlgilense daha da yukarıda olur. Akdeniz çünkü o altyapıya sahip bir üniversite. 16'da Muğla Sıtkı Koçman var. 17'de Ankara Üniversitesi var ki Ankara Üniversitesi'nin 17. olması, ODTÜ'de 18'de. Bu ikisi gerçekten hayal kırıklığı. Neden? Çok iyi üniversiteler. ODTÜ zaten marka bir üniversite ama B almış, 450 puanda kalmış. Bu işte dediğim gibi tamamen rektöre bağlı bir olay. Eğer rektör öğrencileriyle ilgilense bu okul buralarda olmaz, çok daha yukarılarda olur. Evet, C'leri ve D'leri saymayacağım. Bir de FF'lere bakacağız arkadaşlar.
FF'ler biliyorsunuz sınıfta kalanlar. Sınıfta kalan bir sürü okul var. Neredeyse listenin yarısı sınıfta kalmış. En sondan başlayarak yukarı doğru çıkacağım. Bu üniversiteleri yazarken iki kere düşünün. Bu üniversitelerin rektörleri, daha doğrusu idareleri, okulun kendisi iyi puan almadı. Demek ki öğrenciler, bu üniversitelerde okuyan öğrenciler memnun değil kardeşim. Özellikle rektör başta olmak üzere idarecilere duyurulur. Bitlis Eren Üniversitesi son sırada. Kahramanmaraş İstiklal, Hakkari, Şırnak, Kilis 7 Aralık, İzmir Demokrasi, geçen konuşmuştuk. Munzur, Iğdır, Bayburt, Batman, Adıyaman, Malatya Turgut Özal, Aksaray, Osmaniye Korkut Ata, Bilecik Şeyh Edebalı, Alanya Alaaddin Keykubat, Muş Alpaslan, Yozgat Bozok, Gümüşhane, Erzincan Binali Yıldırım, Bingöl Üniversitesi, Ağrı İbrahim Çeçen, Trabzon Üniversitesi, Artvin Çoruh, Kırıkkale, Kahramanmaraş Sütçü İmam, Sinop Üniversitesi, Ankara Müzik ve Güzel Sanatlar Üniversitesi, Çankırı Karatekin, Yalova, Samsun, Ardahan, Siirt Üniversitesi, Eskişehir Osman Gazi. Buradaki çok önemli bu. Daha yukarılarda olması gerekiyor ama bakın FF almış. Gaziantep İslam Bilim, Uşak Üniversitesi, Kayseri Üniversitesi, Niğde Ömer Halis Demir, Sakarya Uygulamalı Bilimler, Kafkas, Amasya, Ankara Hacı Bayram Veli, Hatay Mustafa Kemal, Kırklareli, Bolu Abant, Nevşehir Hacı Bektaş, Mardin Artuklu, Afyon Kocatepe, Kastamonu Üniversitesi, Karamanoğlu Mehmet Bey, Kütahya Dumlupınar, Bursa Teknik, Aydın Adnan Menderes, Gaziantep Üniversitesi, Sivas Cumhuriyet Üniversitesi, Düzce Üniversitesi, Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi, Fırat Üniversitesi, Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi. Bu ve bunun altındaki üniversiteler FF aldı. FF'in ne olduğunu daha evvel size söylemiştim, anlatmıştım zaten. Üniversitede 60'ın altında almak demek, yani sınıfta kalmak demek FF. Bu üniversitelerin dediğim gibi özellikle idare katları öğrencilerle diyalog kurmalı, öğrencilerin sorunlarını dinlemeli her şeyden önce. Dinleyip çözüm üretmeliler. Çözerler, çözemezler ama en azından bir öğrencileri dinlemeliler. Bu listenin dediğim gibi çok önemli olduğunu düşünüyorum. Şahsen birinci sırada buna bakıyorum. URAP'tan önce buna bakarım. Yani okulun akademik başarısından önce buna bakarım. Mesela Hacettepe Üniversitesi bakın. URAP'ta birinci sırada ama ÜNİAR'da 13. sırada. İşte demek ki arada bir sıkıntı var. Öğrenciler idari kata ulaşamıyor demek ki. Dertlerini, sorunlarını anlatamıyorlar demek ki. Bu kanalları açması gereken kişi de rektördür. Öğrencilerini dinlemeli ve onların sorunlarına çözüm üretmeli. Bulanlar zaten dediğim gibi bu aslında dediğim gibi rektörlere yazılır bu karne. Şeye geçelim. Vakıflara geçelim. Vakıfta birinci sırada MEF Üniversitesi geldi bu sene. 525 puan aldı. 171 kişiyle yapıldı anket. A+ aldı. İkinci sırada Ankara'dan TED Üniversitesi. 223 kişiyle anket yapıldı. 519 puan aldı. O da A+. Üçüncü sırada Antep'ten Hasan Kalyoncu Üniversitesi. O da 515 puan aldı. 249 kişiyle yapıldı anket. A+ oldu. Bu 3 tane üniversitemizi tebrik ediyorum. Rektörlerini özellikle tebrik ediyorum. Demek ki öğrencileriyle çok iyi diyalog kurmuşlar ki zaten özel okullar bu konuda, vakıf üniversiteleri bu konuda daha iyiler. Yani öğrenciler hem öğrenci sayıları az olduğu için öğretmenlerle, hocalarla daha iyi diyalog kurabiliyorlar. Dertlerini daha yakından Anlatabiliyorlar. Ama buna rağmen tabii ki burada da düşük alanlar var. Onları da göstereceğiz şimdi. A'lara bakalım. Yine iyi puan alan A'lar. Sabancı Üniversitesi 4. sırada. Bilkent 5'te. Özyeğin 6'da. Koç 7'de. Kadir Has 8. Biruni Üniversitesi 9, İzmir Ekonomi 10, Sanko Gaziantep'ten 11, Acıbadem 12, Piri Reis 13, İstanbul Atlas 14. Bunlar da yine A alan üniversitelerimiz. B alanda iki tane var. B'leri de bir söyleyelim. Bezmi Alem Vakıf Üniversitesi B aldı. Yaşar Üniversitesi de B aldı. Bunlar yüksek notlar arkadaşlar. İlk 15-16 bu. Burada da bir FF'leri bir sayalım bakalım. Şimdi gördüğünüz gibi şuradan itibaren FF'ler geliyor. Yani sınıfta kalan üniversiteler. Bunları yazarken iki kere düşünün. Öğrenciler bu üniversitelerden memnun değiller. İstanbul Kent Üniversitesi, Ufuk Üniversitesi, İstanbul Beykent, İstinye Üniversitesi, Üsküdar, Çankaya Üniversitesi Ankara, Yüksek İhtisas, Lokman Hekim Üniversitesi, Çağ, Mudanya Üniversitesi, Toros Üniversitesi, İstanbul Nişantaşı, İstanbul Topkapı, İzmir Tınaztepe, Doğuş Üniversitesi, Avrasya Üniversitesi, Alanya Üniversitesi, İstanbul Gedik, Ankara Medipol, İstanbul Sağlık ve Teknoloji Üniversitesi, İstanbul Arel Üniversitesi, İstanbul Rumeli Üniversitesi, Konya Gıda ve Tarım, Ostim Teknik, İstanbul Aydın Üniversitesi, İstanbul Gelişim, Haliç Üniversitesi, Türk Hava Kurumu, Kocaeli Sağlık ve Teknoloji, Fenerbahçe Üniversitesi, İstanbul Galata Üniversitesi, Ankara Bilim, Antalya Belek ve İstanbul Esenyurt Üniversitesi de FF alarak kötü not aldılar. Bunlar da dediğim gibi bakın arkadaşlar tekrar ediyorum. Bu üniversitelere kötü üniversite demiyorum. Bak tekrar edelim, yanlış anlamayın. URAP sıralaması akademik sıralamaydı. Öyle değil mi? URAP'ta akademik sıralama. Yani URAP düşükse ne demek? Demek ki o üniversite akademik başarılısı yok. Ama buradaki düşüklüğün nedeni o değil. Buradaki düşüklüğün nedeni öğrencilerin okuduğu okuldan memnun olmaması. Neden? Bir sürü şey olabilir. Ama memnun değiller. Neden kardeşim senin üniversitene 199-200 puan verirken birinci üniversite 525 puan vermişler? Demek ki sende bir sorun var. Ha bu listeyi olmaz böyle şey ankete bakaraktan ben üniversite seçmem de diyebilirsiniz. Geçen yıl bir tanesi dedi mesela, umurumda değil. Ben direkt buna bakarım. Kusura bakmayın. Ve bana gelecek velilere de, öğrencilere de, anne babalara da hep önce bu listeyi bir gösteririm. Derim ki kardeşim bak yazmak istediğiniz okul bu sırada 2025 sırasına göre bunu aldım. Birinci sırada ben Üniar'a bakıyorum. Dediğim gibi ikinci sırada da nereye bakıyorum? URAP'a bakıyorum. Tabii ki gittiğiniz okulun hem öğrenciyi memnun etmesini istiyorsunuz. Öğrenci memnuniyetini sağlamasını istiyorsunuz. Hem de akademik başarı istiyorsunuz arkadaşım. Üniversiteye gidiyorsunuz. Hele vakıf üniversitelerinde ya dünyanın parasını verip gidiyorsunuz. Ya bunların en ucuzu bile 500-600 bin lira. E şimdi sen bu kadar para verdikten sonra istiyorsun ki doğru düzgün bir üniversite olsun, öyle değil mi? Hani en azından öğrencimin sorunlarıyla ilgilensin istiyorsun. Eğer ilgilenmiyorsa da cezalandırılmalı yani. Şimdi 6 tane kategori yapıyor Üniarcılar.
İşte öğretim memnuniyeti, daha başka şeyler de var. Ben bir tanesiyle ilgileniyorum. Açık söyleyeyim. Çünkü ben akademik başarıda buraya bakmam. Yani anketle bir üniversitenin akademik başarısını ölçemezsin. Ha, öğrenci memnun mu değil mi onu ölçersin. Zaten onu ölçüyorlar. Hani öğrencinin memnuniyetini ölçüyorlar. O ayrı bir şeydir. Ölçülür o. Ama akademik başarı için URAP'a bakıyoruz kesinlikle. Hatta URAP da şöyle bir güzellik yaptı biliyorsunuz. 11 sıralamanın dünyada geçerli 11 değişik sıralama var. 11'inin de üniversitelerimizin kaçıncı olduğu, dünya sıralamalarında kaçıncı olduğunu da gösteriyor. URAP'a girerseniz internet sitesine orada kendiniz de bulabilirsiniz. Benim yayınladığım anketler, ne bileyim göstergeler hepsi açık kaynaklar arkadaşlar. Gizli kapaklı değil, devlet sırrı değil bunlar. Bunlara rahatlıkla ulaşabiliyoruz. Şimdi pek çok dediğim gibi 6 tane gösterge var ÜNİAR'da ama ben bir tanesine bakıyorum. Kampüslere, yerleşke hayatına. Sadece ona bakıyorum. Benim için en önemli olay o. Biliyorsunuz bakın kendi kriterlerimi söyledim. Yaparsınız yapmazsınız bilmiyorum. Arkadaşım içeriye girdiğim zaman üniversiteye girdiğimi hissetmek istiyorum ya. ODTÜ'nün kapısından geçerken o muhteşem kapıyı görünce, o yandaki heykeli falan görünce, kapıyı girişi görünce üniversiteye girdiğini hissediyorsun. Ve diyorsun ki ya burası üniversite. Hareketlerine çeki düzen vermek zorunda hissediyorsun. Bilkent'in Arı Kapı'dan geçerken, İstanbul Tekniği'ni özür dilerim. Arı Kapı'dan geçerken kendine bir çeki düzen veriyorsun. Devasa bir kapı. Üstünde 1700 mü 1873 mü ne yazıyor? Diyorsun ki ya burada bir şey var, gelenek var. Bu adamlar arı gibi çalışıyor kardeşim. Boş değil bu adamlar diyorsun. Ve ceketinin önünü iliklemek zorunda hissediyorsun kendini. Ama kampüsü kampüs değil, ne bileyim şey değil. Öyle bir üniversiteye girdiğinde de yani ha lisedeki binana gitmişsin, ha bir barakaya gitmişsin, öyle hissediyorsun. Yani benim için kampüs çok önemli. Ben kampüste okumak istiyorum. O kampüsün de mümkün mertebe yeşil olmasını, ormanlık olmasını istiyorum. Yani üniversitenin nezih bir ortam olmasını istiyorum gibi. Şimdi ÜNİAR kampüsleri de sıraladı. Daha doğrusu anketlerde bakalım öğrenciler en çok hangi kampüsü beğendi? En çok Galatasaray'ın yerleşkesi beğenildi. 93 ile A+ aldı. Daha evvel çok söyledim. Bence Galatasaray'da yerleşke yok. Daha doğrusu Galatasaray'da kampüs yok. Bir tane bina var. İki bina var. Alttan da bir bağlantı var. Tamam, öndeki bina saraydır. Boğaz'ın kenarındadır. İstanbul'un en değerli binalarından birisidir. Eyvallah, lafım yok. Ama kardeşim ben oraya girdiğimde hiç üniversite havası almıyorum. Bu benim kişisel görüşüm. Tamam, ÜNİAR'da birinci geldi, lafımız yok. Zaten istediğim istemediğimiz üniversite birinci gelince anketi reddedecek değiliz. Eyvallah. Ama dediğim gibi bence bir kampüs yok orada. Bir tane bina var. İsteyenler araştırabilir. İkinci sırada Yıldız Teknik. Şaşırdık mı? Hayır. Yıldız'ın iki tane kampüsü var. İkisi de gerçekten yeşil. Özellikle Davutpaşa gerçekten çok çok iyi. Harika kampüsü var. İkisi de güzel. Hani bir tane ana kampüs çok daha güzel bu arada. Daha yeşil ve güzel şey yapılmış. Bakın kampüsün içerisinde yurt var, KYK var. Örneğin İstanbul'a geldiniz. Yıldız Teknik çıktı ve KYK çıktı. İçindeki KYK. Odalar 3 kişi. Bakın İstanbul'da oturacaksınız. 1500 lira, 1700 lira falan bir ücret vereceksiniz aylık ve İstanbul'un en güzel yerinde yaşayacaksınız. Yani Beşiktaş'a ne bileyim her yere belki de yürüme mesafesi ya da bir otobüsle falan. Şimdi böyle bir kampüs tamam. Birinci sırada olmayı hak ediyor. Yeditepe Üniversitesi Çok beğendiğim bir kampüs değil. Yani tam bir bina var. Önünde de biraz yeşillik var ama hani kampüs olabilecek bir şey değil bence ama öğrencileri 3. sırada Yeditepe'yi seçmişler. Anadolu Üniversitesi eyvallah. Gerçekten iyi bir kampüsü var. Geçen sene birinci olmuştu. Bu sene dördüncülüğe gerilemiş Anadolu Üniversitesi. O da A+ almış. İYTE, İzmir Yüksek Teknoloji. Yine beğenmediğim kampüslerden bir tanesi. Abi çok çorak kampüs. Tamam bir deniz görüyor, bir şey, göl gibi bir şey görüyor ama ya daha yeni yapıldı. Gerçi hani yeni de değil. Epey oldu tabii ki. 92 idi galiba bu. Ama çok yavaş ilerliyor kampüs açısından. Daha KYK yurtlarını yeni bitirdi. Daha geçen seneye kadar KYK yurdu yoktu. Öğrenciler kan ağlıyordu. Çok beğendiğim bir kampüs yok. Hasan Kalyoncu 88 puanla A+ almış. Bilmiyorum bir kampüs. Gördüğüm gibi küçük bir kampüstü. Sadece fotoğrafını gördüm. Gezmedim. Ege benim en sevdiğim ikinci kampüs. Yani ODTÜ'den sonra çok beğendiğim bir kampüs. Ege'ye çok gittim zamanda. Çok güzel bir kampüs. Daha da kötüledik gerçi. Bizim zamanımızda çok daha güzeldi. Şimdi güvenlik müvenlik artırıldı, daha kötü oldu. Özyeğin'in kampüsü güzel mi? Bence tek bir binası var. Tamam güzel bir bina, harika bir bina ama yani kampüs olarak ben çok beğenmiyorum ama kendi öğrencileri gördüğünüz gibi beğenmiş. 8. sırada Özyeğin var. TED kampüsü, TED'in Ankara merkezdeki binasını biliyorum ama o tek bina, o değildir herhalde. Bir de kampüsleri vardır. Bilmediğim bir şey. O yüzden bir şey demeyeceğim. İstanbul Teknik Üniversitesi'nin kampüsü gerçekten güzel. O Arıkapı'dan girilen o harika bir kampüs gerçekten. Hani oraya girdiğinizde önünüzü ilikliyorsunuz, açık söyleyeyim. Ya şunların içerisinde ben Yıldız Teknik, Anadolu Üniversitesi bir de İstanbul Teknik'i başa alırım. Bir de Ege'yi başa alırım. Akdeniz Üniversitesi gerçekten harika bir kampüs. Çok güzel bir kampüsü var. Hani içine girdiğiniz zaman üniversitede olduğunuzu hissediyorsunuz. KYK'lar falan filan her şey var. Sıkıntı olmayan bir kampüs. Sabancı'nın kampüsü birazcık ters bir tarafta ama öğrencileri tarafından o da A+ seçilmiş. Kendi öğrencileri tarafından. Sabancı 86 puanla A+ almış. Görmediğim bir kampüs, içini gezmedim. Çukurova Üniversitesi çok iyi bildiğim bir kampüs. Yeşillik olarak bence Türkiye'deki en güzel kampüstür. Sakarya gelir peşine bence. Bunlar hep kişisel görüşlerimdir arkadaşlar. Şey değil yani, yatırım tavsiyesi değildir. Ama Çukurova'nın kampüsü yeşillik anlamında gerçekten harika. İçinde işte baraj var, ne bileyim ağaçlar var, her şey var. Harika bir kampüs o da bence güzel. Ha yalnız bu tip kampüslerde bir sorun var. Bak onu söyleyeyim şimdi. Bu büyük kampüslerin içinde eğer tıp fakültesi varsa ki Çukurova'da var arkadaşlar. Balcalı Hastanesi var mesela. Hastane olduğu zaman ne oluyor biliyor musunuz? Kampüse giren çıkan kontrol edilmiyor. Hastaneye gelen hastalar ve hasta yakınları da kampüsün içine girebiliyorlar. Dolayısıyla güvenlik açısından bu tip kampüslerde sıkıntı olabiliyor. Bursa Uludağ'da mesela, Çukurova'da mesela bu tip kampüslerde sorun oluyor arkadaşlar. Öğrenciler güvenlik anlamında sıkıntılar yaşayabiliyorlar. Çünkü dediğim gibi herkes içeriye rahat girebiliyor. Ama hastane olmayan kampüslerde, özellikle yeni kurulan şehirlerde hastane kampüsün ya dışında ya ayrı olduğu zaman İçeriye herkes rahat girmiyor. Güvenlik açısından böyle şikayetler alıyorum. Öğrenciler yazıyor. Bize de yazanlar oluyor hocam bunlardan bahsedin diye. Bu arada lafı gelmişken şunu da söyleyeyim. Bizi izleyen üniversite öğrencileri varsa kendi bölümlerini tanıtmak isteyenler, kanalımız herkese açık arkadaşlar. Görüşme yapabiliriz. Dediğim gibi görüşmeleri online de yapabiliriz. İstanbul'da yaşıyorlarsa yüz yüze de yapabiliriz. En azından şu sınav sonuçları açıklanana kadar boşum. Yüz yüze de röportaj yapabiliriz ya da online olarak da katılabilirler. Kendi bölümlerini anlatabilirler. Kendi maceralarını anlatabilirler. Bu kanalımız herkese açık bu anlamda. Gelin üniversitenizi sorunlarıyla birlikte anlatın ama hani sadece pozitif pozitif konuşmayın. Herkes böyle bir pozitif olmuş ama kardeşim o üniversitenin artıları olduğu kadar eksileri de var tabii ki. Acıbadem Mehmet Aydınlar A plus almış. Erciyes A plus almış. Erciyes'in kampüsünü biliyorum. Gerçekten güzel bir kampüs. Ordu'yu gezmedim ama kampüsü A plus almış. İstanbul Medeniyet. Bak A plus mı? Değil. Yani bence değil aga. Yani İstanbul Medeniyet çok da öyle büyük bir kampüsü de yok ama öğrenciler A plus vermişler. Bir de FF'lere bir bakalım. FF alan kampüsler. Yüksek İhtisas Üniversitesi. Bildiğim kadarıyla tek bir hastanesi var. Amasya Üniversitesi. Bak mesela Amasya ne kadar yeşillik güzel bir yerdir. Yani niye FF alıyor? Hani Amasya Üniversitesi'nin kampüsü çok güzel yapılabilirdi. Ardahan Üniversitesi'nin kampüsünü gördüm. Küçük bir kampüs. Hemen Ardahan'ın eteğinde. Ha pardon, Ardahan'ı görmedim, özür. Iğdır'ı gördüm ben. Ardahan'ı bilmiyorum. FF almış. Osmaniye Korkut Ata FF almış bu da. Demiroğlu Bilim Özel Üniversite. Burada bir binadan oluşuyor galiba. Trabzon Üniversitesi görmedim bunu. Katü'yü biliyorum ama Trabzon'u bilmiyorum. Erzincan Binali Yıldırım gördüm. Dümdüz bir kampüs. FF almış. Belki D olabilirdi. Yani tam da sınıfta kalmaya da bilirdi. Sakarya Uygulamalı Bilimler FF almış. Siirt, Bingöl, Gümüşhane Üniversitesi, Muş Alparslan Üniversitesi. Muş Alparslan'a biraz haksızlık etmişler. Çok da kötü değildir. Tamam geniş yeşillik bir arazi değil ama binaları falan güzeldir. Orada hatta sınav bile yaptım Muş Alparslan'da. Hani çok da kötü değildi ama FF vermiş öğrenci. Sosyal imkanları yok, onu söyleyeyim yalnız. Batman FF almış. Üsküdar Üniversitesi yine bir binadan bir de parça parça galiba. Bursa Teknik, Mudanya Üniversitesi, Eskişehir Osman Gazi. Eskişehir Osman Gazi'de sorunlar devam ediyor. Ne var bilmiyorum ama hep düşük puanlar alıyorlar. İşte idarenin, yönetimin, rektörün bunu masaya yatırması lazım. Bu şekilde yazık. Yani potansiyelini yansıtamayan bir üniversite. Çok daha yukarılarda olması gerekiyor aslında. Başarı sırası olarak çok daha yukarılarda ama ÜNİAR araştırmalarında hep böyle 160'larda falan yazık. Hatay Mustafa Kemal gördüğüm bir kampüs, çok kötü değil ama depremden sonra ne durumda bilmiyorum. Belki depremden dolayı böyle düşük almıştır. İstanbul Arel, Kocaeli Sağlık ve Teknoloji Üniversitesi, Alanya Üniversitesi, İstanbul Kent, Çankırı Karatekin, İzmir Tınaztepe, İstanbul Gedik, Bilecik Şeyh Edebalı, Malatya Turgut Özal, Kayseri Üniversitesi, Yalova Üniversitesi. Bu kampüsü biliyorum. Bizim Çaki'yi içeri almadılar. Şimdi böyle misafirperver olmazsanız işte öğrenci de sizin kampüsünüze düşük not verir. Yani Çaki gidip orayı ziyaret edip hani video çekecekti ve öğrencilere tanıtacaktı ama engel oldular. Güvenlik içeri almadı. Tatsız olaylar yaşandı. Yazık. İşte arkadaşlar bakın, yönetim çok önemli. Rektör çok önemli. Yani balık baştan kokar derler ya. Bir rektör eğer vizyonerse, eğer Açıksa ben olsam var ya ne yaparım biliyor musun? Bütün YouTuber'ları okula çağırıp çekim yaptırırım. Yani gelin okulu tanıtın derim. Mesela şey öyle yapıyor. Abdullah Gül Üniversitesi onu yapıyor işte. Abdullah Gül'ün rektörü herkes de okulun bahçesinde şeyler yapıyorlar. Kampüsün içinde çekimler yapıyorlar. Arkadaşlar bunları yapmazsanız artık günümüzün dünyasında yoksunuz işte. Bitlis Eren, Artvin Çoruh, İstanbul Sağlık ve Teknoloji, Adana Alparslan Türkeş, Munzur Üniversitesi, Adıyaman, Bayburt, İstanbul Yeni Yüzyıl, Ankara Acıbayram, Türk Hava Kurumu, İstanbul Esenyurt, İstanbul Galata, Lokman Hekim, Aksaray Üniversitesi, Iğdır, İzmir Demokrasi Üniversitesi. Demokrasi geçen gösterdim biliyorsunuz, hani dağ başı dedikleri yer işte. Hani biri de itiraz etmişti ya, buyurun 191. sırada 44 puan almış sadece. Fenerbahçe Üniversitesi, Ostim Teknik, İstanbul Gelişim, Kilis 7 Aralık, Hakkari Üniversitesi, Ankara Bilim, Şırnak Üniversitesi, Antalya Belek, Kahramanmaraş İstiklal Üniversitesi. Bunlar da sınıfta kalan yerleşkeler arkadaşlar. Ben çok önem veriyorum. Dediğim gibi ben üniversiteye gittiğimde açık söyleyeyim, içeri girdiğimde, içeri girerken daha kapıda girdiğimde bir üniversiteye girmiş havası yaşamak istiyorum.